Çok korkunç şeyler olacak.
Ne?
Evinizde kara bulutlar dolanıyor.
Aynur yenge triliçe yapmışsın.
Bir şeyler olacak, evet.
Ha deme. Leyla Hanım sen şunu bir daha bir ısıt.
Ne yapıyorsunuz?
Yengesinin yakışıklısı gelmiş. Gel bakayım sen şöyle gel. Gel yavrum sen böyle. Ha sen yapıver onu Leyla Hanımcığım. Geç şöyle otur benim yakışıklım. Geç otur bakayım.
Kime döktünüz?
Eve döktük, bütün odalara döktük.
Eve.
Odanın anahtarları bunlardı. Geç yavrum sen geç. Hah canım benim. Ha, ah Allah'ım babacığından esirgediğin ömrü sana versin ya Rabbi. Geç şöyle bakayım. Yengesinin yakışıklısı gelsin bakalım otursun şuraya.
Bana dökmeyeceğiz herhalde değil mi?
Otur halacığım otur. Korkma, bir şey olmayacak. Otur.
Yengesinin yakışıklısı. Allah maşallah.
Hah, eğ kafanı.
Bir dakika.
Bir şey olmayacak çocuğum. Bak, bak oraya, oraya bak. Kendi şiş.
Ay. Aman yarabbim, o ne kalabalık.
Leyla Hanım o ne?
Çok kötü. Çok kalabalık. Çok korkunç şeyler olacak.
Ne diyorsun?
Hala.
Bakar mısınız? Bak, üç kişiye bakar mısınız?
Bir baksana.
Üç kişi. Ay, akraba mı bunlar?
Akraba akreptir zaten. Gül şuna bak Allah'ını seversen. Geçen gün bahsettiğin adam değil mi? Kara gözlü.
Tabanca.
Tabanca beline tak.
Ne oldu?
Aşağıda acil bir durum var.
Tamam. Abime bir şey söyleme. Bir de onunla uğraşmayalım. Doktoru ararsan.
Alo. Doktor, acil bir durum var. Tamam. Hala, doktor geliyor.
Tamam. Garaj kapısından sokarsın içeri. Kimse görmesin. Yıldız babasına haber uçurmaya meyilli bu ara.
Seni merak ettim.
Kız seni bir sevdiğin mi var?
Ay yok, o nereden çıktı?
Sırt harmandan çıktı. Bana bak. Alpan kadını çekicidir. İşe başlamadan besmele çeker, kendini naza çeker. Altını gümüşü kendine çeker.
Bir de durmadan dert çeker galiba.
Lafını kesme, saçını çeker. Evlenmeden önce abisinden çeker, evlendikten sonra kaynanasından çeker. Namusuna göz koyana silah çeker, silah. Heh. Ama en çok da...
Vallahi sardı ha. Yani heyecanla bekliyorum sonunu.
Kız dur bitireceğim. En çok da kıymetinin bilineceği o günü iple çeker.
O bilir benim kıymetimi.
İşte bu. Var yani biri değil mi? Kız kim bu? Evlerden de çıkmıyorsun.
Yenge.
Ne yengesi? Bana bak. Bu eve münasip birine sevdalan. Milletin el bebek gül bebek yetiştirdiği çocuğun kanına girme. Ha. Şş, anladın mı? Sen burada böyle kıyamazsın ona. Baban ümüğünü sıkar, çöpe atar, kediler gözünü eşeler.
Ay deme öyle, Allah korusun.
Ha işte dedim. Bu kahve de köpüksüz olmuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.